Arkadaşlar ilk önce bir şey demek istiyorum. Arkadaşlar az önce biz videoyu çektik. Arda benim korumam oldu. Hem de Paris Kulesi'nin orada çalışıyor. Bizim evlerimiz var. Ben zenginim, Arda fakir. Az önce video 19 dakika olduğu için atamadık. Devam ediyoruz.
Abi!
Ne oldu?
İşimden ayrılıyorum ben artık.
Neden?
Abi burası daha iyi para verir.
Neden?
Burada
Yok lan ben sana 64 tane. 32 tane. Hadi benden de ışıklandırmaları koyuyorum. İlk kata bakalım. Buradan intihar mı etsem ben acaba?
abi hemen koşmalıyım. İntihar etmeyin.
Etmiyorum. <laughs> Vurursanız intihar ederim.
Abi intihar et.
Yok aşağıya bakalım. Ha? Oh my god. Oh my god. Bugün burada uyuyacağız. Buraya çıkmak uzun sürer. Ah olmuş lan sabah. Dalgınlık olmayayım da aşağı şöyle. Oh en üst kat var burada. İntihar ediyor. Oh çok fena görüntü var yalnız. Oh my god. Ay. En üst kata çıkınca başlamaz. Aa burada bilgisayarlar var. Dinlenme yeri galiba. Aa buraya hatırladım. Darbe videosunu izlemişim. Bakayım ben de gidiyorum.
Oha bulutlara geldim.
Bulutlar gidiyor lan. Oo bulutlar. Başım döndü lan. Oğlum başım döndü lan. Gördüm bulutlardayım. Gidiyorum lan. Başım döndü. Allah düşüyorum. Oh bulutlar.
Aa, bacağım çok acıyor. Aa bacağım. Aa.
Abi.
Aa.
Pardon abi. Pardon. Pardon. Abi pardon.
Neredeyim lan ben? Allah Ekber, burası nere? Burası neresi? Video çekeyim. Evet arkadaşlar, şu an Paris Kulesi'ndeyiz. Aşağıdayız. Lan adam intihar etti. Abi nereden geçeceğim ben şu an?
Oo burada yok mu? Oha burada ne var?
Ne yapacağım ben? Tıkılı kaldım. Tek çare atlamak. Atlamam lazım. Oh. Aa burada intihar eden adam. İntihar eden adamın eşyaları var. Almıyor. Paris Kulesi'nden atlıyoruz arkadaşlar bugün. Paraşütle Paris Kulesi'nden atlayacağız arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Paraşütle Paris Kulesi'nden atlayacağız. Yeah. Çıkalım. Oo, oh paraşüt. Açtım paraşütü. Nerede lan bizim ev? Bizim eve doğru gidiyor. Oo. Nerede ev lan? Ev nerede? Lan evim. Bu ne lan? Heh. Gözüm kör olmuş ya. Evimin bütün eşyaları. Eşyalarımı alayım. Abi Paris Kulesi'nden paraşüt atlamak çok zor. Eşyalarımı alıp gidiyorum. Ama bir daha geleceğim buraya, çok iyi. Kardeş ben gidiyorum eşyalarımı alıp.
Ya da birazdan mı vursam ya? Yok, yarın bir daha geliriz. Çok eğlenceli. Fakir de nerede? Eşyalarını almaya gitti herhalde. Aslında tam olarak fakir değil artık. Artık o da zengin. Ya da ben bir daha mı çıksam? Eve eşyalarımı bırakıp bir daha çıkacağım ya. Parayı da atarım yere. Gelip alırlar. Ya işte. Ya da bir 32 falan atarım.
Zam geldi ya. Paris Kulesi'ne çıkmak ne artık
64 atayım ben şuraya. Kardeş!
Hey!
Ben Paris Kulesi'ne çıkacağım. 64 diamond veriyorum ha, değerimi bilin.
Zaten sen istesen de istemesen de 64 tane.
Nereye koyayım ben bunları? Oradaki chest'e koyayım mı? Tamam. Kameradan bak, şahidim olursun, koyuyorum.
Abi eşyalarım yok.
Ah, bir daha paraşütle atlasam mı?
Abi!
Ne oldu?
Gel buraya da paraşüt atla.
Bekle. Tırmanacağım.
Oh.
Videoda. Oh. Atlayayım mı şimdi? Atlayayım ya. Abi ne kadar yüksek yıldızlar gözüküyor ya. Anlamadım. Lan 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 lan. Paraşütü kapat, atla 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 atla. Kapat kapat, suya atla suya. Allah. Ah, gece olmuş. Sabah oldu lan. Artık ben de burada iş yapsam mı? Artık ben de burada çalışacağım. Selamünaleyküm abi, ben buraya kaydolmak istiyorum. Tamam. Şimdi 64 tamam abi. Zaten zengin, sıkıntı yok. O zaman ben gideyim şöyle hocam. Çok pahalı abi. Bizimki de mi burada çalışıyordu ya? Yoksa jetpack mi? Ben çıkarım. Gerçi şuralarda bir yerde jetpack satılıyor. Gidip alayım ben onu.
Ay cidden şimdi tavşan vermiş.
Jetpack alayım şuradan.
Of sese gel, sese gel. Of. Aa birisi var lan.
Abi ölersin abi, ölersin.
Selamun. Ne oldu lan? Atlamaya geldim ben.
Abi hadi gel atlayalım. Aşağı in.
Poşetleri çıkar paraşüt. Nereye gittin lan?
Işınlandım.
Gel beni aşağı at, ben de paraşüt açayım. Atlıyorum. Tersten atlayacağım. Aa tersten atlayacağım. Atlıyorum ben ya.
Abi beni bekle dur.
Oo. Oo. Çok fena bir şey. Ben şuraya ineceğim. Bir de buradan atlarım. Oo. Bayıldım lan. Aa benim üstüm direkt. Ya gözüm bozuldu ya. Çok kötü kafamı bile göremiyorum. Ben çalışmaya devam. Ben kendimi Paris Kulesi'nden yukarı çıkıp bırakacağım.
Abi beni de bekle.
Lan uzaya mı çıktım? Ne oluyor lan? Hava çok pis kararıyor.
Abi.
Ya. Ben çok yukarı çıkıyorum. Paris Kulesi'nin yukarına çıkıyorum. Bak seni gördüm. Dur seni havada vurmaya çalışacağım. Bir de şimdi diğer tarafına. Ben de çıkıyorum.
Abi.
Abi havada yemek yiyeceğim.
Abi var ya, bunlar bir bozulsa var ya.
Harbi ama paraşütümüz var üstümüzde, sıkıntı yok.
Abi atlıyorum ben.
Of, abi Paris Kulesi yok oldu, o kadar yükseğe çıktı. Saldım kendime. Oo, son anda açtım lan paraşütü. Ah. Suyun ucuna dokunarak bayıldım. Oğlum benim gözlerim bozuldu ya. Her yere yok olmuş gibi gözüküyor. Göremiyorum, etrafımı göremiyorum.
Bende de oluyor abi.
Kendimi havada vuracağım.
Ah, kendimi vurdum.
Ha var ya şu adamı yukarıda.
Oğlum uzaya mı çıktık lan? Hava karardı. Uzaydan atlayacağım ben.
Sen bir de bana bak.
Oksijen tüpü.
Bakıyorum bulutlar bile gözükmüyor.
Ben uzaya çıkıyorum. Ah, seni gördüm. O uzaya geldim. Atlayıp.
Oh bana.
Ah. Bacağımı kırdım. Ah, hastane çıktım. Yatayım bari.